İyi dersler çocuklar. Tartma konusunda beraberiz yine. İkinci dersimiz. Matematikte ise bu 34. dersimiz. En çok da matematikten yapıyoruz çocuklar. Tartmada ikinci dersimiz dedik. Bak birinci dersi kısaca hatırlayalım sevgili öğrenciler. Ondan sonra devam ederiz. Biz bir defa sizlerle kütleleri hangi araçlarla ölçtüğümüzü öğrendik. Yani tartma yaparken hangi aletleri kullanıyoruz? İşte pazarda nelerin tartıldığını gördük. Pazarcılar bize tartarak neyi veriyorlar sevgili çocuklar? Bakın dikkat ederseniz kütle diyorum. Yani maddenin miktarı diyorum. Ağırlık demiyorum. Ağırlığı daha sonra konuşacağız çocuklar. Tartmada kullandığımız araçları hemen şöyle isterseniz bir hatırlayalım. Tartım sonucunu kilogram diye söylüyoruz. İşte 5 kilogram, 3 kilogram. Çünkü kütle ölçü birimimiz kilogramdı çocuklar. Şöyle tartım aletlerimizi tanıyalım. Terazi, el terazisi, elektronik terazi, baskül, ibreli terazi evimizde kullandığımız genelde banyolarda baskülümüz çocuklar. Sevgili öğrenciler, kütle ölçü birimi kilogram. Bakın 1 kg şeklinde yazılıyor. Keloğlan gelsin harflerinin ilk harfleri 1 kilogram ya da işte üzerine yazıyor 5 kilogram, 2 kilogram, 1 kilogram diye. Sevgili öğrenciler ölçerken bakın şu. Diyeceksiniz ki öğretmenim bu standart mı? Evet standart. Her yerde geçerli çocuklar. Ama bazen aldığımız ya da alacağımız şeyler 1 kilogramdan daha az olabilir. Mesela ben 1 kilogram baharat alamam. Ya da 1 kilogram çerez alamayabilirim. Ya da bana 1 kilogram peynir fazla gelebilir. Onun için bazen diyoruz ki yarım kilogram olsun. İşte yarım kilogram fasulye ver pazarda. Öğretmenim yarım kilogramı nasıl anlatacağız? Yarım kilogram sevgili çocuklar 1 kilogramın ikiye bölünmüş şekli. Daha önceki kesir sayılarımızı bir hatırlayın. Yani şöyle tuttuğumuz zaman 1 kilogramı ortadan ayırdığımız zaman çocuklar görüyorsunuz. Yarım kilogram, yarım kilogram. Peki 1 kilogramın içerisinde kaç tane yarım kilogram var? Bakın 1, 2 tane yarım kilogram var. Yalnız sevgili çocuklar yarım kilogramlar bu şekilde gösterilmez. Yani ortadan ayrılmış yarım kilo, yarım kilogram göremeyiz sevgili öğrenciler. Ben size bunu temsili olsun diye yaptım. Yarım kilogramlar bu 1 kilogramların şu şekilde küçültülmüş tam yarısı gösterir. Yine bu şey olarak, şekil olarak buna benzer çocuklar. Şöyle diyeceksiniz ki öğretmenim yarım kilogramlar hep böyle küçük mü? Evet küçük çocuklar yarım kilogramlar ama Görünüş olarak aynı, benzer. Fakat bir yarım kilogramı ortadan ayırırsam iki tane yarım, pardon 1 kilogramı ortadan iki eş parçaya bölersem iki tane yarım kilogram olur çocuklar. Bakın bir yarım kilogramın içerisinde iki yarım kilogram var. Dolayısıyla yarım kilogram daha az, 1 kilogram ise daha fazla. Şöyle göstereyim çocuklar. Sonuçta 3. sınıfa da hazırlık olsun. 1 kilogram, eğer bakın bu 1 kilogramsa şunlar da yarım kilogram. Bakın şu ikisinin kütlesi 1 kilograma eşit çocuklar. Yani 1 kilogramın içerisinde 2 tane yarım kilogram var. Öğretmenim bakın 3. sınıfa diyorum, hazırlık olsun sevgili çocuklar. Gramı da öğrenelim. 1 kilogram aynı zamanda 1000 grama eşit. Bakın gram G. Bakın 1 gram. Öğretmenim 1 gram, evet, 1 gram çocuklar çok küçük bir kütle. Onun için 1 grama örnek vereceğim biraz sonra. Mesela diyoruz ki 1 kilogram kütle içerisinde 1000 gram kütle bulundurur. Yani 1 kilogram aynı zamanda 1000 grama eşittir. Çünkü bakın yarım kilogramlar bak 500 gram yazıyor üzerine çocuklar. 500 gram, 500 gram, 500, 500, 1000 gram yapıyor. Dolayısıyla 1000 gram 1 kilograma eşit. Şimdi bunu çok fazla kafanızı karıştırmayın çocuklar. Daha sonra bunu işleyeceğim zaten. Biraz daha örnek vereceğim. Bir defa çocuklar diyoruz ki bir kelebek 1 gram kütleye sahiptir işte. İşte bir parmağımızın bir tırnağı, şöyle tırnağımızın bir tanesi işte 1 gram kütleye sahiptir. Silgimiz ya da kurşun kalemimiz 10 gram gelebilir çocuklar. Bir kalem 10 gramdır ya da bir açacak kalem tıraş 5 gramdır. Gramla sevgili çocuklar ölçümler daha çok altın alıp satarken ya da baharatçılarda çocuklar <clears throat> gramla alışveriş yapıyoruz. Şimdi çok fazla gramla kilogramla kafanızı karıştırmayın çocuklar. Biz biraz ders kitabımızdan örneklere bakalım. Şimdi öğretmenim bakın tahterevalliyi görüyorsunuz çocuklar. Burada iki arkadaş var ama bakın bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda. Şimdi sevgili çocuklar, öğretmenim ağırlık, hayır ağırlık demiyorum bakın çocuklar, kütle diyorum. Şimdi kütlesi, birinin kütlesi 40 kilogram, diğerinin kütlesi 30 kilogram. Şimdi böyle baktığınız zaman şöyle bir bakın hangisinin kütlesi 40 kilogram olabilir?
Değil mi? Bakın birisi 30 kilogram, birisi 40 kilogram. Hangisi havada? Evet, kızımız havada. Demek ki bu 30 kilogram, bu ise 40 kilogram. Ha, şimdi işte bakın 30 kilogramla 40 kilogramı karşılaştırabiliriz. Bakın bunun kütlesi 40 kilogram olduğu için 40 kilogram 30 kilogramdan daha fazladır. Onun için daha ağırdır diyoruz. Ağır sözcüğünü burada kullanıyoruz. Karşılaştırma yaparken çocuklar, kütlesi fazla olan ağır, kütlesi az olan hafif. Niye göre hafif? 40 kilograma göre hafif. Bakın 30 kilogram 20 kilogramdan daha ağır. Ama 30 kilogram 40 kilogramdan hafif çocuklar. Ağırlığı burada kullanıyoruz. Kısacası bakın hangisinin kütlesi fazlaysa o ağır. Kütlesi az olan hafif. <clears throat> Biraz daha devam edelim. Neleri biz kilogramla tartıyoruz? Bakın karpuz kilogramla, patates kilogramla, domates kilogramla, sıvılar litreyle ölçüyorduk çocuklar. Burayı geçiyorum. Bunu biraz daha önceki dersimizde işledik çocuklar. Kütleyi ölçü birimimiz kilogramdır. Şimdi burada da çocuklar kütleleri karşılaştırıyoruz. İşte Can 30 kilogram, Tolga 20 kilogram, Ebru 25 kilogram. Hangisinin kütlesi daha fazla? Bakıyorum Can. O zaman Can sevgili çocuklar, Can ile Ebru'yu karşılaştırıyorum. Hangisinin kütlesi fazla? Can. Diyorum ki Can Ebru'dan daha ağırdır. Neden ağır? Çünkü kütlesi fazla. Ama bakın Ebru da Tolga'dan kütlesi fazla olduğu için Ebru da Tolga'dan ağır. Yani biraz önce Ebru Can'dan hafifti. Evet, bakın burada hafifken Tolga'yla karşılaştırınca ağır diyorum. Kısacası kütlesi fazla olan ağır, kütlesi az olan hafif çocuklar. Buradan geçiyorum. Kitabınızdan bakarsınız. Şurada bakın sevgili öğrenciler, sevgili çocuklar. Karşılaştırabilirsiniz. Bak, terazi. Terazinin burada ne var? Elma var. Elmanın karşısında kaç kilogram var? 1 kilogram, 1 kilogram. Kaç tane? 1, 2 tane. O zaman elmalar 2 kilogram çocuklar. Öğretmenim 2 kilogram az mı çok mu? Ya da ağır mı hafif mi? O şekilde söyleyemem çocuklar. Bunun madde miktarı kütlesi 2 kilogram. 3 kilograma göre az, hafif ama 1 kilograma göre Fazla ya da ağır. Dolayısıyla ben size kütle miktarını, kütle ölçüsü kilogram olarak söyleyeceğim. Karpuza bakıyorum 3 kilogram. Muza bakıyorum 2 kilogram çocuklar. Şimdi muz ile karpuzu muz mu ağır, karpuz mu? Tamam da kaç kilogram muz? 2 kilogram muz 3 kilogram karpuzdan daha hafif. Karpuz daha ağır. Ama sevgili çocuklar, bu ikisini karşılaştırdığım zaman ağır ya da hafif diyebilirim. Burada 2 kilogram elma, 2 kilogram muz. O zaman kütleleri eşit. Sevgili çocuklar, şurada son un ne kadar? Bakıyorum terazide 1, 2, 3, 4 tane 1 kilogram var. O zaman 4 kilogram. Pasta ne kadar? 1, 2, 3 tane 1 kilogram var. O zaman 3 kilogram. Çocuklar 10 dakika 32 saniye olmuş. Bunu burada bırakalım. Öbür dersimizde devam edelim. Sizlerden tek ricam, ağır ya da hafifliğini ölçmüyoruz çocuklar. Biz kütlenin miktarını ölçüyoruz. Öbür dersimizde görüşürüz. Hepinize teşekkür ediyorum çocuklar. Hoşça kalın.